Arkadaşlar bunları sosyal medyamızda paylaşalım lütfen.
Zonguldak S M M M Odası Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Kahveci, Madenci Anıtı önünde basın açıklaması yaptı. Mali müşavirlerin iş yükünü hafifletecek çözümler acilen hayata geçirilmelidir ve taleplerimize acilen yanıt bekliyoruz diyen Hasan Kahveci şunları söyledi.
Mali müşavirlerin iş yükünü hafifletecek çözüm önerilerinin önerilerimizi Hazine ve Maliye Bakanlığı yetkililerine hem yazılı hem de sözlü olarak birçok kez aktarıldı TÜRMOB tarafından. TÜRMOB'un yapmış olduğu görüşmelerde mali müşavirlerin iş yükü altında ezildiği, omuzlarındaki yükün artık dayanılmaz bir seviyeye geldiğini, meslektaşlarımızın beden ve ruh sağlığını bu yükü kaldıramadığı sıklıkla ifade edilmiştir. Bizzat buna şahit oluyorum. Yani toplantılarda, Maliye Bakanlığı yetkilileriyle yapılan görüşmelerde her şey iyi güzel ama sonuçta baktığımızda ücret tarifimizin belirlenmesine tutun da diğer süreçlere varana kadar her şey olumlu karşılanıyor. Ama sonuç alıcı hiçbir ifade maalesef göremiyoruz saygıdeğer arkadaşlarım. TÜRMOB'un dolayısıyla bizlerin yapmış olduğu önerilerimizi yıllardır sessiz kalınması sebebiyle büyüyen bu sorunların ortadan kaldırılması için beyan ve bildirimlerin sadeleştirilmesi, bilgi sistemlerinin ve altyapılarının modernize edilmesi gereklidir arkadaşlar.